Evet. Daha iyi misin? Elif. Bana güvenebilirsin, tamam mı?
Güveniyorum zaten. Ben tanıyorum sizi. İzliyordum haberlerde.
Güzel. Sana söz veriyorum. İsmini ya da kim olduğunu kimse bilmeyecek. Gizli kalacaksın. Tamam. Ne biliyorsan, ne yaşadıysan istediğin sırayla anlatabilirsin.
Korkunç şeyler gördüm Kenan Bey. Bizi hapsettiler. Bunlar ya böyle evlerinden kaçmış kızlardı ya da işte yetimhanede falan büyümüş kızlar.
Peki senin ailen?
Yok. Ben de yetimhanede büyüdüm. Özel bir yetimhaneydi. Bunlarla anlaşmalı. Sonra beni o ameliyathane falan gibi bir yere getirdiler.
Neden yaptılar bunu peki?
Orada kızlara estetik operasyon falan yapılıyor. Çene, dudak, göz.
Tamam, gel hadi. Aşk olsun ama bana bak ne kadar güzelim. Sen de böyle olacaksın.
Hepsi aynı insana benzesin diye sanki.
Gel kızım gel. Gel güven bize, merak etme sen gel. Bak çok güzel olacak gel.
Sen sormak zorundayım lütfen. Nasıl kaç ya da kaçmayı denemedin mi? Neden kaçmadın?
Hayır, kaçamadım ben.
Beni soydular. Tecavüz ettiler. Sonra da fotoğraflarımı çektiler. Siz iyi misiniz?
İyiyim. Yetimhaneyi bu adamlar mı yaktı?
Gülerek anlattılar bana böyle. Ama Saygın Bey diye bir adam varmış. Herkes ona hizmet ediyor. Tanrı gibi tapıyorlar adamı.
Anladım. Bu adamı nereden bulurum ben peki?
Bulamazsınız o. Çok güçlü. Ama o doktoru biliyorum ben. O da Levent.
Levent.
Beykoz'da yeri. Kızlar operasyonu o yapıyor. Onlara çalışıyor.
Sen nasıl buradasın peki şu anda? Nasıl kaçabildin?
Kenan Bey çok korkunçtu.
Yat, uzan şöyle. Uzan, tamam. Merak etme sen. Yat, uzan, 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 uzan. Ha, tamam. Sakin.
Sessiz ol, gebertirim. Gebertirim.
Tamam, tamam, sakin.
İkinizi de keserim. Duydun mu?
Sakin ol. Sakin ol, kıza bir şey yapma.
Gebertirim ikinizi. Kes çeneni, ses çıkarma.
Bırak. Bırak kızı. Kızı bırak.
Gebertirim ikinizi de.
Tamam kızım, kızı bırak, bir şey yapma. Bırak.
Ay!
Kız kaçıyor, çabuk, kız kaçıyor.
Lanet olsun.
Orada bir sürü kız var. Bir sürü kız var. Ben çok, çok korktum. Orada çok fazla kız var. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Çok, çok fazla kız var.
Tamam, sakin ol.
Beni de bulacaklar. Beni de bulacaklar. Lütfen beni bırakmayın lütfen.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Merak etme, tamam mı? Bak, bir şey söyleyeceğim. Sakin ol, tamam mı? Bak ben yanındayız biz senin, tamam mı? Merak etme. O adamlar cezasını çekecek, tamam mı? Hiç merak etme. Tamam mı? Bak, bak bana bir. Bak bana. Toparlanman lazım. Bak konuşursak çözülecek, tamam mı? Sen bu adamın adresini biliyor musun?
Evet, evet biliyorum.
Güzel. Güzel. Alabilir miyim senden peki?
Veririm, veririm.
Tamam. Şu telefonu. Rica etsem. Şuraya yazar mısın adresi?
Ha, yazarım.
Süper. Yaz bakalım.
Öyleydi sanırım.
Güzel. Tamam. Sen burada otur, ben hemen geliyorum, tamam mı?
Hı.
Gidiyorum şimdi.
Hı.